Kill. Katiller. Gölgelerden geldiler. Herkesi teker teker öldürdüler. Buradan çıkış imkansız. Onlar acımasız çirkinler. Şehrin
Gençler, ne haber?
İyidir kral, hoş geldin.
Hoş geldin.
Gençler, paintball'a gidiyoruz.
Abi. Abi daha yeni finallerden çıktık ya.
Kerim, tam da bu yüzden gidelim zaten. Kafamızı dağıtalım abi. Aylin Hoca içimden geçti, içimden. Alttan derslerim de var. Hadi gidelim de kafamızı dağıtalım ya.
Şunu incelediğin kadar derslerine çalışsaydın şimdiye mezun olmuştun.
Ya ne saçmalıyorsun kızım ya? Her fırsatı kollama bana laf sokmak için. Hayret bir şey.
Anlaşamıyorsanız ayrılın abi.
Ben sevmiyorum paintball.
Ben sevmiyorum paintball. Kızım sen niye sevdin ki zaten Allah aşkına ya? Bir şey de itiraz etme be güzelim. Yaz kanka, geliyorum ben.
Onun sevdiği tek bir şey var da şimdi söyleyeyim da. Hadi gençler gidelim, eğleniriz işte ya.
Bak seninki geliyor.
Aslı, ne haber?
Aa Sinan senden?
İyi, ne olsun? Sınavlar bitti işte, takılmaca.
İyi bakalım. Ee, görüşürüz, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Aslı, bir bakar mısın? Aslı, biz paintball'a gidiyoruz. Sen de bizimle gelir misin?
Bilemedim ki Sinan ya. Ben şimdi hiç girmeyeyim sizin ortama.
Ya ortam falan ne alaka abi? Gel işte sen de bizimle, eğleneceğiz.
Kerim de var ama. Gelmem doğru olur mu bilmiyorum. Belki istemez.
Aslı, Kerim gelmeni seni herkesten daha çok ister. Ayrıca çocuktan ayrılan sendin. O seni hiç bırakmak istemedi ama daha önce konuşmuştuk bunları seninle.
Konuştuk evet. Mecburdum Sinan, beni de anla.
Mecbur falan değildin de neyse şimdi bunları burada konuşmayalım. Gel sen de bizimle.
Sonra yine haberleşiriz olur mu? Söz vermeyeceğim.
Peki.
Peki o zaman. Ben sana gideceğimiz yerin yarın mesaj olarak saatini konumunu atayım. Sen de ona göre düşünür kararını verirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne konuştunuz?
Paintball'a davet ettim abi.
Aa, niye çağırıyorsun ki sen?
Sen paintball sevmiyordun zaten. Gelmeyecektin.
Yok, gelecektim, geliyorum hatta.
Siz ne istiyorsunuz aslında ya? Ben anlamadım.
Ya abi adam zaten üzülüyor. Aslı ya görmüş ya görmemiş. Bu adam zaten üzülüyor ki.
Ya bir şey soracağım. Aslı nasıl oynayacak paintball'u?
Niye oynayamazsın abi?
İyice bokunu çıkardınız ha.
Kötü, kötü niyetle demedim abi. Aslı'yı severim bilirsiniz.
Ya, ya yeter artık, amma abarttınız arkalarcık kızı.
Aybüke. Aybüke.
Neyse hadi ya. Yarın saat ben üçte randevuyu oluşturuyorum. Herkes hazır olsun. Ona göre gelen gelir, gelmeyen gelmez. Bu kadar basit. Neyse ben kaçtım. Date'im var ya.
Ben de gidiyorum.
Abi nerede kaldı bunlar ya?
Bir arayayım.
İyi olur. İyi olur. Bir selfie çeksene.
Oğlum onu bunu boş ver de şu gelene bak.
Herkese merhaba.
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 Ya hadi sene.
Ya bekle.
Seni mi bekleyeceğim bir saat burada?
Bak bekle değil.
Yürü konuşma. Burası da cehennemin dibindeymiş zaten. Cehennem zamanı gelmiş. Ne dedin? Demedim bir şey, hadi gidiyorsak gidelim artık.
Gidelim. Merhaba.
Ya.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Saat on beş çift sıfır rezervasyon.
Evet. Saat on beş çift sıfır rezervasyonu. Sinan Hanım olacaktı.
Sinan Bey. Sinan Bey. Hmm, Sinan Bey?
Eğer bulamadıysan Instagram adresinden bakabilirsin.
Aa, işte buldum Sinan Bey. Şöyle içeri geçebilirsiniz.
Bu tarafa doğru.
Soy Kendi kıyafetlerinizle de oynayabilirsiniz. Boyalarımız tamamen organik kök boyu olup yıkandığında çıkmaktadır. Ödemeyi, <laughs> ödemeyi sonradan yapıyoruz.
Çıkmasın zaten.
İyi eğlenceler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Buradan. Hı hı. Tabii.
Geldim geldim geldim. Hadi.
Helal olsun. Vallahi iyi oldu.
Kıyafet meselesi güzel oldu ha. Ben başkasının kıyafetini giyemezdim zaten.
Ay senin de şu obsesifliğin var ya.
Senin benimle derdin ne?
Hadi neyse, herkes silahlansın. Oğlum oğlum dur lan. La o silahı ben alacaktım lan.
Önce alsaydın onu.
Oğlum yok.
Bir bitmediniz ama. Bir bitmediniz amına koyayım ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonları toplamam gerekiyor.
Ama biz before after yapacaktık.
Before çekelim. Ee, çıktıktan sonra da after çekeriz. Olur mu? Olur mu? İyi eğlenceler. Hoşçakalın.
Güzel kız. Güzel kız.
Samet gelecekti. Halil ne alaka?
Tamam, tamam.
Geldi yine.
İşte geldim. Biliyorum geç kaldım. Gerçekten uzun bir hikaye. Ama hepiniz çok iyi biliyorsunuz ki bensiz bir eğlence asla eğlence değildir. Yalnız var ya bugün efsane olacak. Ama Faruk benden ha.
Beraberiz.
Beraberiz her türlü. Bir şey diyeceğim, benim şeyim yok. Benim mermi falan filan yok. Mermi
Getirecekler ya, ben de almadım.
Mermi verecekler ya.
Senin şeyin Bu şey ne yaptın sen?
Sen benden mi oldun?
E tüpü müpü niye şey yapmadın? Oo.
Aşkım
Ya Daha oyun başlamadı.
Bu arada inanılmaz trafik vardı.
Vurayım mı seni?
Yeleğimi bile giymedim.
Gitseydin. Bir daha delirtecek misin? Ha söyle bakalım.
Delirteceğim tabii. Seni delirtme kobim benim. Hadi vur beni. Vursana.
Seni kalbinden vuracağım. Daha önce yaptığım gibi.
Yalnız beyler güzel ses çıktı.
Aşkım iyi rol yapıyorsun vallahi.
Beyza.
Öldü mü?
Beyza öldü.
Hayır, hayır, indir şunu. İndir şunu.
Öldü mü?
İndir şunu. Hayır, indir.
Beyza öldü.
Tamam, tutar mısın?
Abi öldü.
Beyza öldü.
Ölmüş mü Allah aşkına söyle. Ölmüş mü abi Allah aşkına söyle ya.
Beyza
Hiçbir şey yok. Sen sakin ol.
Beyza.
Beni bekliyorsun. Beni bekliyorsun.
Yardım edin. Yardım edin. Sevgilimi vurdum. Ama yanlışlıkla.
Bu nasıl kapı açılmıyor?
Kapı açılmıyor.
Kapı açılmıyor. Ne demek
Ne bileyim bilmiyorum, açılmıyor.
Ya kamera kazandık burada.
Bilmiyorum. Bu ne lan diyorum.
Ne alakası var abi? Ne kamera arkasını oğlum ki?
Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Açılmıyor işte.
Kamera kazandık burada. Abi silah nasıl gerçek olabilir? Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Ya abi silah nasıl gerçek olabilir? Allah'ım ya. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum.
Sefa nerede? Sefa! Kaçın! Faruk! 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 Faruk!
Geliyorlar mı?
Hepimizi öldürecekler. Mecbur gitmeliyim. Beni burada bekle, tamam mı?
Ne, gidecek misin?
Gitmeliyim.
Kerim saçmalama, ben korkuyorum.
Hepimizi öldürecekler ya.
Ya gitme. Korkuyorum, yalvarırım lütfen.
Söz, söz veriyorum geri geleceğim. Beni burada bekle.
Oh!